Ama oraya kadar kürek çekmek zordu. Ee, fakat denizin o dalgaların üzerindeki adrenalin bambaşka. Buradan herkese tavsiye ediyorum. Başkan arkadaşlara da meydan okuyoruz.
<laughs> Mesela kim olabilir?
Evet. Vallahi hepsi olabilir yani, özellikle de çok spor yaptığınız zaman Çekmeköy Belediye Başkanımız Ahmet Poyraz Bey'e. Biraz önce hocamdan dedik, Murat abi de çekiyormuş burada kürek herhalde.
Bir de ev sahibi oluyor şu anda.
Murat abi ev sahibi, dolayısıyla Murat abi zaten tecrübeliymiş.
Başkanlar yarışıyor.
Başkanı da davet ediyoruz. Hüseyin, kitap okumak gibi değil bu iş Hüseyin'ciğim. Gelecek kürek çekecek, ona da bakıyoruz bir taraftan.
Dünyanın bomba yeri burası.
Ama yani şöyle söyleyeyim, özellikle de Üsküdar'da denize sıfır olan ve Pendik Ahmetçin denizimiz var falan deyip yapmasınlar. Geliyoruz, kürek çekmeye davet ediyoruz kendilerini. Bu videoyu da buradan aha da gönderiyorum.
Sağ olun. Ben de buradan Bağcılar Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Abi gelme.
Lokman kardeşim lütfen sen bak yaparsın sen. Seni de bekliyoruz.
Şu anda hafiften hafiften kaslarımın yanmaya başladığını hissediyorum. Ama şunu gördüm. Harekete tasarlanmış olan bir bedenin yapabileceği en iyi sporlardan bir tanesi. Özellikle de e, kol kaslarını, omuz kaslarını ve içeride dengeyi tutmak için yapmış olduğumuz. Şu anda İstanbul Boğazı'nın üstündeki incilerden ikincisi olan ikinci Boğaz Köprüsü'nün altından geçmek üzereyiz. Solumuzda